Dostlarım merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Klasik girdim bugün de. Eve geçemedim henüz maalesef. Şarj diyorum ya. MS'i gördüğünüz üzere 84 falan. Bugün de kritik build'i inceleyeceğiz. Bugün geçiyorum ama siz bu videoyu izlediğinizde geçmiş bile olabilirim. De bura neden 2? Şimdi bugün de kritik build'i yapacağız. Hasarına falan bakacağız. Yani siz izleyin abi iki şeyini de. Moz söylersem sana mı oynarlar? Global yazıyor ya, onu diyor herhalde de. Fark etmiyor, oynayan oynasın ya. Öyle. Siz iki videoyu da izleyin abi. Tarafınızı seçin. Ben size build'i göstereyim. Ayarlayın. İki tane jungle'ımız var. Saçma bir şekilde. Zaten MS'imi de anlıyorsunuzdur. Sıkıntılı olduğunu. İlham açtı. Kanka 3 levelde bana nasıl bir gank atabilirsin ya? Build'i değişeceğim tabii. Bunu kullanmayacağım. Kanka yetişemiyorum ki sana. Ya Selena burada oynamasa hadi dodge'ladık skill'leri, bir şey değil de. Bir QW atsa yarı can atıyor zaten. O char da fazla vuruyor. Aman. Böyle bir şey yapmayacaksın değil mi? Neden lan neden? Ne oldu şimdi? Yavrucuğum geri çıkın. <laughs> Siz hiç güven vermiyorsunuz. Şöyle göstereyim. Tank amblemli Lancelot'umuz var. Tank kasacak herhalde. Para amblemli Amon'umuz var. İki tane çarpımız var. Ya klasik olduğu için insanlara laf söylemeyeceğim tabii ki de. Kendi tercihleri. Ya birader deli misin git ya. Aha da öldük. Ve oyun bilen bir Selena var. W tutturduğundan demedim. W ile arkama geçti. Alev atışıyla kule altından çıkarttı. Helal olsun. <laughs> Selena'nın içinden geçeceğim ama haberi olsun. Kanka önünde be adam. O şemsiyeyi de tuttursan güzel olurdu ya. Kankam tut. Ah be. Vururdum onu. Onu vururdum. Şimdi düştük. İster istemez yapacak bir şey yok. Ama toparlayacağız. Böyle aşırı saldırı hızlı bir build yapmayacağım. Kritik build'ini biliyorsunuzdur zaten de. Maşallah. Paquito da biliyor herhalde. Bizim de Lancelot yargıda atıyor ama oyun uzayınca neler olur bilmiyorum. Bekle orada. Öyle bak, böyle bir gank yok oğlum. Ne oldu şimdi? Benle beraber farm itiyorum. Bu ne kanka? Hadi ittim bunu. Ne oldu şimdi? Geri gidiyorsun. Sana zaten XP vermiyor. Bunun böyle gank mi atılır oğlum? Oradan gireceksin, keseceksin şimdi.
Nasıl sapladım. Orada biri geliyor muydu? Yanlış mı gördüm? Böyle gank atılmaz arkadaşlar. Şuraya pusarsın. ADC oynayan çocuk yemler. Canı azalır birazcık. Sonra sen çıkarsın, vurursun. Kill kimde kalırsa kalsın, önemi yok. Sonra buradan parayı alır, yoluna bakarsın diyelim. Şöyle mavi red'i yoklayalım. Selena'nın geldiğini gördüm. Yemem herhalde, o kadar da eşek değilimdir. Şimdi bunu aldım, direkt kritik. Ondan sonra... Aa, ulti mi bastım ya? Biraz vursun onu. Devam ediyordu be. Devam ettiği için QW yapacaktım. Selena'nın yeni kostümü mü geldi la? O yılan ilk defa görüyorum ben. O yo vardı bu. Allah Allah. Şuraya biri gelirse kesebilirim. Dım dıdım dıdım dıdı dıdım. Haydi. Selena. Selena gelmeyecek anlaşılan. Beni burada yalnız da bıraktılar. Selena nerede acaba? Şuralardaysa öldük direkt. Bu çok açıkta oynuyor. Tamam, Selena'yı da gördük. Ya ama güzel. Bir de aman oynayan arkadaşlar, direkt ulti atmayın. Tabi her an için değil. Adama yaklaşmak olur. Hız ol... Ne oluyor lan? Hız lazım olur, bir şey olur, o zaman atın. Ama burada adam zaten ultisini atmış. Direkt ulti atmanın anlamı yok. Stack biriktirirse sıkıntı yok da. Arkadaşlar ne oynuyoruz? Allah aşkına. Bir tanesi de gidecek. Gitmesin. Gelmez herhalde buraya kadar. Şey oynuyoruz. LoL'de bir tane mod vardı. Ay, farmda öldü ana. LoL'de bir tane mod vardı. Sürekli skill'ler sıfırlanıyordu böyle, bekleme süresi çok azdı. Onu oynuyoruz anasını zaten. Ben de hoşlamaya çalışıyorum. Bunlar da... Oy oy. Ne yapayım ya? Pusayım mı yani sürekli? Hiç görüş vermeyeyim mi? Sadece farm mı iteyim? 2-3 tane item aldıktan sonra mı oynamaya başlayayım? Klasik girdik. Gidin eğlenin az. Sağa sola gidin ya. Lane'de duruyorsun. İyi, ben de kule altından çıkmayayım o zaman. İlhamla farm iteyim. Ne bileyim bir şeyler yapayım. Böyle oyun mu oynanır ya? Tek gelin diyor. Ben sabahtan beri burada 3 kişi oynuyorum. Adam bir kişi gördü, tek gelin diyor. Daha. Şuraya bak, bir tane vurdu farma. Kritiğin şeyi. Avantajı. Gel şimdi Selena. Şuradan çıkarsın. Melisa keşke 6 izlesen, kurban olduğum ya. <laughs> Sabahtan beri burada şey oynuyoruz adamlarla. Kim daha güzel dodge atar diye.
Kes kanka. Ultisi yok. Yapacak bir şey yok. Öyle oynarsa ben de böyle oynarım. Selena'yı da gördüm. Q dönmüyor ki <laughs> anasını satayım. Girdim çıkamıyorum. <laughs> Dur gelen farmı da itelim de. Şu an amacım kankiler hasarı kasıp aralarında Q ile girip ondan sonra ilhamı zınk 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 bir tane duvar rüzgarı alacağım. İki tane ADC'leri var. Uğraşsınlar. İki tane vururum zaten hepsine. Şöyle mid farmını temizleyelim diyecektim. Bir tane kaldı. Hemen duvar rüzgarı alalım. Phantom almayacağım. Umutsuzluk yaparız. Bir tane Asım pençesi yapabilirim. Onu oynardım da şimdi biri çıkar şu ottan. Kafayı yerim. Al işte. Biri demiştim, görüyorsunuz değil mi? İki kişi çıktı. Böyle de kahpeler işte. <laughs> Neyse ölmedik, güzel. Link bilmiyor herhalde. Şu gelen farmı bir daha iteyim. <laughs> Adam iki tane yedi. Hemen base'e gidelim. İlhama gerek var mıydı bilmiyorum da. Adam bana iki tane vursa yamulurdum. O yüzden bastım biraz. Orada bir az can gördüm. Aman alabildim onu. Aldı. Atmaya gerek yok. Güzel. Gençler klasik video olduğu için öyle çok şey bir oyun sergilemek istemiyorum. Haberiniz olsun. Bugün geçeceğim ama Samsun'a. Bundan sonra sıralıya devam. İkişer video atarak telafi ederim bu iki günü. Böyle güzel maçlarla beraber halledeceğiz. Bu iki günün kusuruna bakmayın. Elimde olan bir şey değil gördüğünüz üzere. Demesiyle delay var. Ultisini alsaydım bir. Double atsam atardı ultiyle duvara saplanınca. Tamam oğlum şuna vur. Oğlum ne yapıyorsun? Gel de duvar rüzgarı çıkma. Bitmez değil mi şu an duvar rüzgarı? Bu ilham atıp keser mi beni? Şöyle bir tane sallayalım. Kuleye oynar bu manyak. Duvar rüzgarını bir an önce bitirmem lazım. 200 gold kaldı. Ne oldu orada? Otoban oldu herkes. Zınk. Burada yok. Kessin onu. Hero'ların hakkını verin embesiller. Yapma be.
Doğa bitecek şimdi. Basmaya gerek var mı? Yok herhalde. İlham bastığım için hiç kayıt... Ananı avradın. Yat aşağı kardeşim. O kadar da değil. Abartma. Ama sen... Kulüp modu gibi ya benim lane. Keserdim bu arada Pakito'yu da. Doğan vardı, basmıştım zaten. Başlayacağım bu yeni çarada ya. Tamam, sıkıntı yok. Sakin olalım. Zırh delmelik bir şeyimiz var mı? Bakıyoruz hocam. Sadece Pakito'da var bir adet. 2 adet pardon. Almayalım. Ne alabiliriz? Canavar avcısı almayacağım Nerf yediği için. Şöyle fiziksel hasara. Şu ikinci balta buff yemişti. Ne işe yarıyordu ki bu? Dur bir dakika. Şuraya bir tane sallayalım. Ama çok kenara attım. Ha değdi yine güzel. Dur ya şunları bir önerelim. İlla ki bir işe yarar. Pakito da burada devam etmeyeceğim. İkinci balta. Düşmana hasar vermek 3 saniyede ekstra 10 fiziksel saldırı ve ekstra 2 fiziksel hasar. Tamam. Nişancı büyücü destek arama yalnız %50 kadarından faydalanabilir. Bu ADC'ler için bir item değil herhalde ya. Ben umutsuzluk alacağım. Ne oldu la burada? Fight mı attınız? İtem bakıyordum. Bu maç gameplay'den çok hasar odaklı olduğu için çok şey yapmıyorum ya. Buna bir şey alsam nasıl olur ki ya? Balta orak var ya bir tane. <laughs> Avcı darbesi miydi o? Aynen. Onu alsam ne olur acaba? Hadi buradan gelene sürpriz. Avcı darbesi iş yapabilir bak. 5 defa sana ekstra %50 hareket hızı kazandırır. Hareket hızı artışı 3 saniye içerisinde azalır ve bu etki 8 saniye. Bu iş yapabilir aslında. Deneyebilirim. Hadi birinin gelmesi lazım. Sürpriz yapacağım. Bu ultisi var. İlham basmayacağım. <laughs> Hiçbir şey yapmadım. <laughs> Kilo attım öldü çocuk. Yazık lan. İşte arkadaşlar bu build'in saçmalığı. Saçmalığı değil aslında. Bu char'ın zaten normal olayı bu. Ama artık ay öldük herhalde. Baksana hasar, onu da sapladım kes. Yok oldu çocuk. Gel bana. Şuradan Q stacklesek. Şu an çoktan stacklemiştim mesela altın asada.
Ya oğlum adamı görüyorsun hala niye oraya atıyorsun Moskov ya? Ana. Adamın görüşünü verdim. Q'yle üzerine gittim. Hala ormana atmanın anlamı ne çocuk? Umutsuzluk da bitti. Neyse sakin olalım. Bir tane daha asım pençesi alırsam ölümsüz olurum diye düşünüyorum. Ya da onun yerine de mi hasar çıksak lan? Başka neyde var bu? Ver lan seni alacağım. Oh. Bir bakayım şöyle. Pasif herkese çalışacak mı bunun? Melisa ile Mia'ya çalışmayabilir. Onu da saldırı hızıyla telafi ederiz. Dur bakayım. Kanka. Şu numaraya birazcık yaklaşsa oynayacağım da ananı avradını. Oynamam. Sövecek bana Lancelot. Lancelot bana sövecek. Birader saldıracağım mı artık falan yazacak. Kanka seni yok ederim de. Yanlış oldu, yanlış oldu. O kadar hızlı tek yiyeceğini bilmiyordum ya. O yüzden doğa bastım da oğlum ben çok vuruyorum. <laughs> Ben hiç normal vurmuyorum arkadaşlar. Vallahi hiç normal vurmuyorum. Çocuğa iki tane attım, doğa bastım ölmem ölmez diye, ben ölürüm diye. Vallahi çok vuruyorum. Şöyle bir tane daha sağlam fiziksel hasarlı bir şey lazım. Ya zırh denmeye gereksiz bu maç. Yok ki zırh, bir pakito için almayacağım. Normalde büyü direnci falan yapardım. Aslında şu daha çok iş yapar ha. Normalde kankiler ne yapardım? Ayakkabı yerine ayakkabıyı büyü direnci yapardım. En sona bir büyü direnci çekerdim. Umutsuzluk yerine de bir Midas yapardım. Sıralı olsaydı. Ama şu an hasar böyle full zirvesini görmek istiyorum. Bir tane daha mı umutsuzluk yapsam? <laughs> Desteği gibi. Aslında pençesi de iş yapar bu el. Şunu almak çok mantıklı ya. Ama neyse bunu dedik bir kere vazgeçmeyeceğim. Şunlara bir pusu atıp güzel bir hasar çıkarmak istiyorum. Kaç vuruyorum ben şu an? Az, 1600 az vuruyor diyecektim. 1600'ü gördüm. 1600 olarak okudum. 1200, 1300. Al bunu yakala yapmadık bayağıdır. Hah, yaptın şu an bak. Hop. Hop geldi mi hop. Al bunu yakala ha. Sen de ya. <laughs> Ölseydi ne gülerdim var ya. Selena'nın farmı kaç? Farmı az mı Selena'nın? Bir tık fazla olsaydı. Ananı avradını. Koru beni. Koru beni. Bir dakika öleceğiz. Aha tek yedi çocuk. Çocuk yok oldu. Şunun can çalmasını alalım. Bak mesela Link bilmiyor ama Char'ın artık zirvesine denk geldi. Char kastı çocuk. Dokundu tek yiyor. O da öyle bir Char. Hadi saldır.
Ben giremem önden. Tankımız yok gerçi. Bu piklere ADC mi oynanır? Hop. Birini yok ettim ama arkada. Ne oluyor? Şuna bir ilham. Dur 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 dur. <laughs> İki tane vurdum. Dur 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 dur. Oo, hasara bak. Kule altı deneyeyim mi lan ölme pahasına? Mia doğuyor, dur. Mia ulti bas gel. Mia ulti bas gel. Ama bunlar hep çalıyor ya. Dur şimdi şu W'sunu bir atsın. <laughs> Bitir hadi. Ha, minyon yokmuş, öldüm. Son anda can bastık. Paquito doğuyor. Şöyle bize doğru bir ulti atalım. Zınk. Gençler bu kritik build'i böyle ama yavaş bana göre. Bana göre demeyeyim de altına asaya alıştık, o yüzden böyle geliyor. Yoksa gördüğünüz gibi iki tane vuruyor önüne gelene. Yani MVP oldu. Böyle çok ciddi bir oyun sergilemedim. Klasik maç olduğu için genel olarak build'lerle ilgili bir video olsun istedim. Telafi edeceğim dediğim gibi. 2 gündür klasik atıyorum, cidden kusura bakmayın. Öyle kankiler. Like atmayı unutmayın. Bugün bir 2000 olursak güzel olur, tatlı olur. Hasarımız 70k, 60k'da yok lan, 9k'da kule hasarımız var. Güzel. Hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.